Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
Fransa Lig bir'de, ligin orta halli ekiplerinden Reims ile Şampiyonlar Ligi mücadelesi veren Marsilya karşı karşıya geliyor. Ev sahibi Reims, deplasman ekibi Marsilya'yı ağırlıyor. Ev sahibi Reims iyi bir sezon geçirmiyor, deplasman ekibi ise ligin ikinci devresinde özellikle oyun olarak çok toparlandı ve bu maça da net favori çıkıyor. Ben deplasman ekibinin zorlansa da galibiyete uzanacağını düşünüyorum. Reims, tahmin M S iki oran iki nokta on iki Reims, Reims.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.